Bunu hilti kırmaz mı ya?
Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde kayalıklar arasında sıkışan şahsı AFAD ve itfaiye ekipleri kurtardı. Olay Kırıkhan ilçesi Taşoluk mahallesinde meydana geldi. Kırsal alanda devasa kayalar arasında sıkışan şahıs olduğu ihbarını alan ekipler kısa sürede bölgeye intikal etti. AFAD ve Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekiplerinin uzun süren çalışmasıyla şahıs sıkıştığı yerden kurtarıldı.
Aman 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 Allah korusun. Abi. Alacağım şey var. Yoksa şey yapacağım.
Sağlık durumu iyi olan şahıs 112 sağlık ekiplerine teslim edildi. Şahıs olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.
Abi burada kimse gitmesin, malzeme götüreceğiz.